Merhaba Emmi dostları. Soru: İş yerinin tescil ettirilmesiyle kanun kapsamına alınması aynı şeyi mi ifade eder? İş yeri bildirgesi en geç sigortalı çalıştırılmaya başladığı tarihte kuruma verilir. Kanunda yapılan bu açıklamaya göre bir yer, iş yerinde ilk defa sigortalı başlı, çalışmaya başlayacağı durumda işverenin sigortalı için iş yeri dosyası tescil ettirmesi gerektiği belirtilmiştir. Buna göre de en geç ilk defa sigortalı başlandığı tarihte kuruma başvurarak iş yeri için sigorta dosyası açılması gerekmektedir. dört A kapsamında sigortalı sayılan kişilere işveren en geç sigortalı çalışmaya başlamadan önce kuruma bildirmesi gerekmektedir. Bununsa bazı istisnaları vardır. Balıkçılık, tarım ve inşaat sektörlerinde en geç sigortalının çalışmaya başladığı tarihte sigorta bildirimi yapılabilir. Bunun haricinde konumuzu ilgilendiren diğer istisna ise ilk defa iş yeri çalıştırmaya başlayan, ilk defa iş yerinde sigortalı çalıştırmaya başlayan iş yerleri için geçerlidir. Buna göre ilk defa sigortalının başladığı tarihten itibaren bir ay içinde bu kişinin sigortalı işe giriş bildirgesinin yapılması için imkan tanınmıştır. Konunun daha iyi anlaşılabilmesi için örnek verecek olursak, İlk defa on sıfır dört iki bin yirmi iki tarihinde sigortalı olarak bir işçiyi çalıştırmaya başlayan işveren ne yapmalıdır? İlk olarak en geç on sıfır dört iki bin yirmi iki tarihine kadar işveren kuruma başvurarak sigortalı çalıştıracağı için dosya tescil ettirmesi gerekmektedir. Açıklamadan anlaşılacağı üzere işveren on sıfır dört iki bin yirmi iki tarihinden daha önceki bir tarihte de kuruma başvurarak bu tarihte işçi çalıştırmaya başlayacağını beyan ederek dosya tescil ettirebilecektir. İşçinin işe giriş bildirgesini ise on sıfır dört iki bin yirmi iki tarihinde başladığı için en geç on sıfır beş iki bin yirmi iki tarihi saat yirmi üç elli dokuza kadar kuruma bildirebilecektir. Bu durumda herhangi bir cezai yaptırım uygulanmayacaktır. Bu kişi sigortalının işe giriş bildirgesini on sıfır beş iki bin yirmi iki tarihinden sonra yapması durumunda ise iş yeri hakkında işe giriş bildirgesinden dolayı idari para cezası uygulanacaktır. Burada işveren on sıfır dört iki bin yirmi iki tarihinden önce de iş yerine tescil edebileceğini özellikle belirtmekte fayda var. Ama iş yeri ilk defa sigortalı çalışmaya başladığı tarihte, yani on sıfır dört iki bin yirmi iki tarihinde kanun kapsamına alınmış olacaktır.
Özet olarak ilk defa tescil eden iş yerinde iş yeri dosyası en geç sigortalının işe başladığı tarihte açılmalı. İşçinin işe giriş bildirgesi ise en geç ilk defa işçi çalışmaya başladığı tarihten itibaren bir ay içinde verilmesi gerekmektedir. Yine konuyu daha detaylı anlatmak için eğer iş yerinde bir aylık süre içinde yeni sigortalılar işe alınırsa onların işe giriş bildirgesini de bir aylık süreyi aşmamak üzere verilebileceğini belirtmekte fayda var. Bu konunun da daha iyi anlaşılabilmesi için bir örnek vermek gerekirse on sıfır dört iki bin yirmi iki tarihinde ilk defa iş yerinde bir sigortalı çalışmaya başlamıştır. İşveren sırasıyla on beş sıfır dört iki bin yirmi iki, yirmi dokuz dört iki bin yirmi iki, üç beş iki bin yirmi iki ve sıfır dokuz sıfır beş iki bin yirmi iki tarihlerinde birer sigortalı daha işe almıştır. İşveren bu kişilerin işe giriş bildirgesini en geç on sıfır beş iki bin yirmi iki tarihine kadar kuruma verebilecektir. Ancak iş yeri tescili gene de belirttiğimiz gibi on sıfır dört iki bin yirmi iki tarihi saat yirmi üç elli dokuza kadar yapılması gerekmektedir. YouTube sayfamızı ve Instagram sayfamızı takip ederek daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz.